Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ne oynuyoruz? Işın kılıcı simülasyonu oynuyoruz. Bugün ışın kılıcı simülasyonunda bütün kılıçları alacağız ve en tepelere çıkacağız. İsterseniz hemen videoya geçelim. La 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 la. Geziniyoruz ama bizim bir kılıcımız var uçakta. Bunun da güzelmiş ya kılıcı. Bam babam babam bizi ilgilendirmez kardeş. Ayrına da birbirimize dalabiliyoruz. Ay, ay, çık. Day, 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 dam, am, ne İki aşık kafaları karışık, bir sağa çarptık, bir sola çarptık. Nasıl bitti biz de şaşırdık. Kime sorsan çok yakışır. Oh tatlım, tatlım tatlım. Bak ne yaptım, yırtıp attım, sakla sayfada attım. Yok etmedi yaktım. Kaybedemem gerçeküstü aşktım. Takvimde yaprak bitti, yeni hayran ekledim senin, senin, senin için, senin için. Hadi gel ve gökyüzü karaya vurdu aşklarım. Ya beni öldürüyor anla. Nefesi boyuna boyuna. İki aşık kafaları karışık. Bir sağa çarptık, bir sola çarptık. Nasıl bitti biz de şaşırdık. Kime sorsan çok yakışır. Ha tatlı, tatlım tatlım. Bahane yaptım, yırtıp attım. Sakla sayfada attım. O kadar yaktım. Tam. Yalnız ben bu ışın kılıcı simülasyonu e, e, gerçek hayatımda da oynuyorum derken gerçek hayatımda da oynuyorum. Videoda çekiyorum bunu. Biliyorum videolarımın birisini beğenmem atmışsınız. Bekliyoruz abi. Ne var ne var?
La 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 la. Şimdi arkadaşlar bakıyoruz. Kılıcımızı seçiyoruz. Şimdi şuradan bir tane kapasite sallasak mı? Yok. Sallamayalım. Tamam arkadaşlar, şimdi yeni e, kılıcımızla sizlerle birlikte coşacağız. Bam bam ça ça. O oy. Dur şu hatta ben şuraya ışınlanayım. Ve geldik. Şimdi buradan doğru devam etmem lazım. Tam yerime oturacaktım. İki aşık kafaları karışık. Bir sağa çarptık, bir sola çarptık yaptık. Nasıl bitti bize şaşırdık. Kime sorsan çok yakışır. Va tatlım, tatlım, tatlım. Bak ne yaptım, yırtıp attım, sakla sayfada attım. Yok etmedi yaktım. Kaybeden bir gerçeküstü aşktım. Müzik yaptım. Balığımız da vardı yanımızda. Fik fik balık pa çıt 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 çıt. Lap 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 lap. Bir bir gidiyor. Pa piça. Gitmeni yaktım. Pay ça. Di ba bam bim pa pa bi pa pa. Lap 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 lap. Lap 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 lap. Hayır yapamadım. Burayı indirelim kardeş. Aga. Pis vururum cehilin önümden. Çip çipam pi pi pim pa pe pim pa pa.
P B P M R U P P P P rock you. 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 P P P P P P P P P rock you. P P P P P rock you. P P P P rock you. P P P P rock you. Hadi bekliyoruz abi, bekliyoruz. Tap, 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 tap. Bakalım burada alabileceğimiz bir şey var mı? Hmm, hmm, hmm. Ee, bu olmaz. Şuraya bakalım. Şimdi buradan bu seçelim. Ee, bunlar yok, bunlar yok. Tamam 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 tamam. Yapıyorum yapıyorum. Ee, şimdi buradan ne yapsak ne yapsak ne yapsak? Tabii ki de buraya açacağız. Ve buradan ne yapsak? Bam bam bam. Dilim birbirine dolandı. Arkadaşlar. Efendim. Bekliyoruz abi. Abi ne kadar sürecek bu? Aga ben sıkıldım ya, gidiyorum ben. Şimdi buradan bir tane şu görünmez yumurtadan açalım. Oo, dört yıldızlı korsan peti. Oh my god, oh my god. Punch. Şunu yok, bu güzel. Şuna bir bakalım. Oha. Of of of. Tok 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 tok. Çıkart. Korsan peti gelsin.
Papi. Bir tane yanlışlıkla buradan açtım. Domuzcuk çıktı. Abi berbat gidiyoruz, berbat. Dışarıdayım. Vur. Vur. Neyse okumayayım onun dediklerini. Boş ver şimdi. Pay. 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 Baba. Hadi bekliyoruz abi. Şundan bir tane açsak mı? Bundan mı açsak? Bundan mı? Bunu açalım. Bye bye. Ba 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 ba. Tek yıldızlı bir şey çıktı yine. Hop. Bundan şimdi yüz tane toplayana kadar ömür geçer, ömür. Of. Hop. Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadar. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.